Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Akın. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te sizlere para kasma hilesini göstereceğim. Aslında hile değil. Bu bir hile değil arkadaşlar. Bu bir oyunun bize verdiği bir taktik mi desem, değişik bir şey mi desem bilmiyorum. Arabamı şöyle modifiyeli her şeyini fullledim arabamızın. Tabii de oradan gelen parayla fullledim. Ama şuradaki mekanı satın alırsanız, ben sonradan öğrendim bunu. Bakın şuradaki şu mekanı satın alırsanız, buradaki Los Santos Customs'taki buradaki Los Santos Customs'a gelip modifiyeleri bedavaya yapabiliyorsunuz. Yani free yazıyor. Orada normalde para yazıyor ya. Orada free yazıyor ve bedavaya siz onu yapıyorsunuz. Şimdi size para kasma taktiğinde bakın. Şurayı görüyor musunuz? Şu iki köprü arası. Ben işaretledim. Bu iki köprü arasına böyle tıklıyoruz. Ve şimdi gidelim oraya. Videoda gideceğim bu arada. Durdurmadan, kesmeden gideceğim. Aa, önümüzdeki araba da Porsche'muş ama ben kırdık Porsche'u. Neyse, önemli değil. Yaptırırız. Allah. Neyse, sıkıntı yok ya. %100 armor var zaten. O bir şey olmamıştır. O küçük çarpıntılardan. Arkadaşlar videoya aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın diyeyim sizlere. Çünkü bu videoya güzel bir like sayısı gelirse bu videonun ikincisi mi desem, başka bir para kasma taktiğini göstereceğim sizlere. Ama bu videoya güzel like gelirse, mesela bu para kasma taktiğinde 100.000 lirayı atıyorum 10 dakikada mı kasıyorsunuz? Orada 5 dakikada, ya 5 dakika bile değil. Ya 5 işte 4 dakikada falan kasacaksınız. Yani daha hızlı kasıyorsunuz oradakinde ama ben ilk başta bilerek bunu gösterdim. Güzel bir like sayısı gelirse onu göstereceğim. Arabamızı çarpıyoruz. Hiç ama hiç önemli değil zaten. Buradan gelen parayla yaptırırım. Bu arada şu anda param 14.000 çünkü harcadım. Gittim o Los Santos mekanını satın aldım. En başta söylediğim yer. Bu arada oranın fiyatı da 349.000 lira, yani 350.000 lira. Bilginiz olsun yani. Zaten haritada işaretlediğiniz zaman yazıyor. Şöyle döne gidelim. Hop. Oh, hayır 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 hayır. Ölme lütfen, ölme ölme ölme. Heh, tamam. Ölmedik, iyi ya. İyi var ya, ölmedik. Ön cam patladı tabii. Araba şu anda bayağı mahvoldu da önemli değil. Zaten bir miktar para gelecek. O parayla ben hallederim. Zaten 400 lira falan şeyler.
Tamirciler derken öldük arkadaşlar. Oha! Çok zor yırttım. Dur gelmeyin. Zaten canım az. Dur gelme dur. Zaten canım az. Of, ne yapıyorum ya? Ulan canıma bakın. Yani canım şu anda var ya milim yani. Tırnak kadar canım kaldı. Heh, dolmaya başladı. Hatta durun. Şöyle. Ya para hilesinin kanıtı olsun. Para hilesinin kanıtı olsun. Şuradan. Ya yaptığım para hilesinin kanıtı olsun. Bu da bir kanıt. Of, çok iyi döndüm be. Şunu arabayı şuraya bırakalım. Garajdan size arabaları göstereyim. Ya, kanıt olsun. Çünkü 14.000 lira yapmak basit ama şöyle garajımdaki arabaları görünce diyeceksiniz ki evet bu parayla bu arabalar yapılıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Benim garajımdaki arabalar bunlar. Turismo, bisiklet, Zentorno. Ve şu değişik araba. Ben bu değişik arabayı bayağı beğendim. Şimdilik buna binelim. Çünkü mor ve siyah böyle değişik bir renk. Böyle değişik yaptım bunu. Buna şöyle devam gidelim. O şimdi işaretlediğimiz yere gidelim. Şuradan araba bu arada gerçekten bayağı hızlı. Zaten o bıraktığımız araba Franklin'in kendi arabası olduğu için kaybolma imkanı yok. Ama bunlar kaybolabiliyor. Ya da şu yerden gidip 250 liraya geri alabiliyorsunuz arabanızı şuradan. Vehicle Impound beyaz araba simgesinden. O da demek ki ne oluyor? Polis çekiyor. Ya polis çekiyor ya da kayboluyor. Kaybolması çok gıcık bir şey. Ah, tren geçiyor. Çok güzel ya. Şimdi bekleyeceğiz burada. Trenin gitmesini. Müthiş ya. Gerçekten yani. Ne kadar öyle mor şeyimizde göstereyim. Bu arabayı yani mor üzerine yaptım. Mor bir araba. Heh, tamam geldik. Buraya geldikten sonra şuradan içeri giriyorsunuz. Şuradan girdik. Şuradan geçtik. Arabamızı şöyle görünecek bir şekilde koyun. Ya denize da şuraya koyun arabanızı. Ya denize da, kirlendi ama sıkıntı yok. Denize daldığınızda arabanız gözükebilsin çünkü kayboluyor yoksa arabalar. Satın aldığınız arabalar kayboluyor. Eğer Franklin kendi arabası kaybolma imkanı yok. Sonra buradan şu denize atlayın. Böyle denize atlayalım. Bakın burada bir tank var, görüyor musunuz? Tank. Bu tankmış arkadaşlar. Ben iyice baktım size doğru bilgi verebilmek için. Dalalım R1 ile. PlayStation oynayanlar için. Bakın bu para çantası. Buna basıyorsunuz. Bakın 7500 lira geldi. Şimdi çıkıyorsunuz.
Peki bunu sonra geri daldıktan sonra gelemezsiniz. Bunu buraya tekrar getirmek için şöyle arabama bakarak yapayım. Kaybolmasın çünkü araba gerçekten pahalı. Quick save diyorsunuz. Buradan quick save diyorsunuz. Restus, Dismount falan, buna X'e basıyorsunuz. Eğer bu arada arkadaşlar bu sadece story modda oluyor yani. Sizde online'da falan var mı bilmiyorum ama story modda oluyor ya. Ben sadece story modda yaptım. Story modda oluyor bu. Sadece story modda oluyor diye biliyorum. Ondan sonra buradan böyle işte denizde yüzerken Options'a basıyorsunuz, durdurma tuşuna. Ondan sonra iki kere çok güzel. İki kere L1'e basıyorsunuz. Bir, ha iki kere değilmiş arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere L1'e basıyorsunuz. Sonra X'e basıyorsunuz. Bakın burada hani menüler açıldı ya. Burada Load Game'e basıyorsunuz. Load Game'deyken X'e basıyorsunuz. Bakın hangisine kaydettiyseniz o kaydettiğinize buradan giriyorsunuz. Benim bir tane save'im var ama girmeyeceğim. Çünkü girerseniz arabanız kaybolur. Satın aldığınız arabayla sakın bunu yapmayın. Yoksa arabanız kayboluyor. Ya bir çaldığınız arabayla yapın ya da işte taksiyle gelin. Geldikten sonra burada kaydetti. Autosave'e sakın basmayın. Autosave'ine sakın basmayın. Kaydettiğinize X'e basın. Ondan sonra oyun kendini tekrar başlatacak. Ve burada doğacaksınız. Detaylıca anlatıyorum. Burada doğacaksınız. Tekrar R1'e basıp daldığınızda burada bu para çantası olacaktır. Şu an yapmıyorum çünkü ben satın aldığım bir arabayla geldim. Arabam kaybolmasın çünkü gerçekten pahalı. Tekrar söylüyorum. Kendi arabalarınızla, satın aldığınız arabanızla, satın aldığınız arabayla sakın ama sakın buraya gelmeyin. Demedi demeyin yani. Kayboluyor çünkü. Çaldığınız arabayla gelin ya da Franklin'in kendi arabasıyla gelin. Çaldığınız araba da kayboluyor ama çaldığınız araba kaybolsa mı bir şey olmaz. Ondan sonra para kasma ikinci taktiğine geçelim. İkinci taktiğimiz için şöyle haritada bu daha biraz da değişik. Şurada bakın bir silahçı var. Görüyor musunuz? Bu silah, Allah dur. Böyle netleyeyim. Bu silahçıya tıklıyorsunuz. Ondan sonra bu silahçıya kadar uzun bir yolumuz var arkadaşlar. Ben bir yandan sizle sohbet edeceğim. Ve uzunca bir yolumuz var. Video kaç dakika şu anda? Video şu an kaç dakika olduğunu göremiyorum. Çok güzel. Yani ne kadar müthiş. Videonun kaç dakika olduğunu göremiyorum. Neyse. Hatta arabayı garaja bırakıp taksiyle mi gitsem ya?
Bence öyle yapayım. Arabayı garaja bırakalım. Çünkü sıkacak sizi biliyorum. Ya da gidelim ya. Kendimiz gidelim. Biraz uzun video olsun. Allah. Kırdık arabayı ama sıkıntı yok. Şuradan gidelim. Eyvah. Bu arada bu ağır çekimi almayı Franklin'de PlayStation'daysanız söyleyebilirim. PlayStation'da iki analog tuşlar aslında sadece böyle çevirmeli tuş değil. Onlara basabilirsiniz. Onlar bir anda X gibi mesela bir tuş. Onların ikisine, iki analoğu da, aynı iki analog tuşuna da aynı anda bastığınız zaman şöyle ağır çekimi alıyor ve siz buradan kaza yapmamak için yapabiliyorsunuz. Mesela böyle. Ve de direkt durabiliyorsunuz ya da kaza yapmamak için. Bunu kullanın. Ben kullanıyorum. Çünkü gerçekten yararlı bir şey. Bu mod falan değil bu arada arkadaşlar. Bu yaptığım şey mod falan değil ya da şu para modla falan kesinlikle kurulmuyor. Oyunun içinde kendi bir taktik ya da bu mod değil, o yavaşlatma zaten herkes biliyordur. Ama ben yine de bilmeyen arkadaşlarımız, bilmeyen abilerimiz, bilmeyen kardeşlerimiz için söyleyeyim dedim. İşte ona basın, böyle otomatik ağır çekimi alıyor ve bir zamandan sonra böyle hani 20 saniye diyebiliyorum ben. 20 saniye böyle kaldıktan sonra otomatikman sizi ağır çekimden çıkarıyor. Buna da bir önlem alın. 20 değil aslında. 10 ya da 15 olması lazım. Ya da ağır çekimdeyseniz çıkmak istiyorsunuz. Yine R3 ve L3 tuşlarına aynı anda basın. Analog tuşlarına aynı anda basın. O tuşların analoğa basma tuşları da L3 ve R3. Hani herkes ya PlayStation olan çoğu kişi %99.99 biliyordur. Ama illa bilmeyen bir kişi vardır. Ben de onun için söylüyorum. Bak bak bak. Klasik araba üstünü açıyor. Şu klasik arabanın. Şuradan ki zaten şu anda biz şeye çıktığımız zaman of çok güzel ya. Neyse %100 armor var. Çok %100 armor kendini gerçekten belli ediyor. Çünkü araba bildiğin sağlam yani. O hızla kaza yapmamıza rağmen. Şöyle gidelim. Ki zaten şu anda otobana çıkacağız. Otobanda çok daha hızlı gideceğiz. Çünkü dönmeli yollarda daha yavaş gidiyorduk derken yolu kaçırdım. Çok güzel. Yolu kaçırmak da müthiş oluyor arkadaşlar. Şurada yolumuza tekrardan girelim. Şimdi otobana iniyoruz. Otobanda hızlıca, zaten araba çok hızlı. Hızlıca direkt gideriz otobanda ama şu anda buralarda dönüş olduğu için geldik otobana. Güzel. Dönüş olduğu için dönüşlerde olmuyor. Bir de otobanda ışık da olmuyor. Arabalar durmuyor. O yüzden yavaşlamamıza da gerek yok. Aha girdik otobana. Şimdi basacağız. Şöyle şuradan kaza yapmadan hızlıca, videonun öyle 30-40 dakika ya da 20 dakika olmasını istemiyorum. 10 dakika video olsun yeter.
Bu arada bu videonun ikincisi için de like atmayı unutmayın. Uf. Ah. Bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok. Bir azıcık şey var. O da hiçbir şey yok. Gerçekten %100 armorun, yani kendini ya %100 armor yaparsanız armor kendini böyle belli ediyor yani gerçekten. Ya %100 armor tabii ki de arabanızı birazcık yavaşlatıyor ama çok değil. Birazcık yavaşlatıyor ama gerçekten sağlam oluyor yani arabanız. <gasps> Yani çok güzel ters yöne girmiş. Bakın yani sadece şuradaki şu şeyler var. Onun dışında bir şey yok. Tampon düşme falan hiçbir şey yok. Yani armor gerçekten kendini belli ediyor. O yüzden armor bence şu engine diye bir şey var. Ben onu İngilizce oynuyorum çünkü Türkçe yok benim aldığımda, bilmiyorum normalde var mı. Engine diye bir şey var. O motor gücü. Onun 1, 4, 1, 2, 3, 4 var. Onu 4 yaparsanız en hızlı oluyor. Bir de turbo var. Bence en önemli şeylerden birincisi o engine olan, ikincisi de armor, üçüncüsü de kesinlikle turbodur. Aa, ön cam patladı, yan cam patladı. Sıkıntı yok. Bayağı da bir geldik yani gerçekten şöyle. Şöyle. Bunları ben kırmayı çok seviyorum zaten. Zarar da vermiyorlar bizim arabaya. Nasıl zarar ver? Bunu zaten normal arabayla yapsanız da oluyor. Armorsuz bir arabayla yapsanız da onlar zarar vermiyor. Ki ona bile zarar vermiyor. Benim arabamda %100 armor var. Nasıl zarar versin değil mi? Niye onlar iki şeritte biz tek şeritiz ya? Allah Allah. Tıra bak tıra. Ah şunu alalım. Şuradan gidelim. 2 kilometre kalmış şu anda. Kaç kilometre? 5-7 kilometre falan vardı gelmeden önce. 5 kilometre yapmışız yani. Böyle araba zaten otobanda çok hızlı gittiği için direkt gidiyoruz. Öyle. O bu riski alamam. Of çok iyi geçtim ha. Ah vurduk. Şurada şu düz köprüde bakacağım arabada ne var diye. Önünde bir sağ far patladı. Ya çok bir şey yok ya. Arabanızı yavaşlatacak kadar bir şey yok. Altındaki mor ışık da çok güzelmiş yalnız. Çok güzel. Yani çok bu arabayla oynamadım. Çünkü daha yeni yaptım zaten arabayı. Dün yaptım arabayı. Çok arabayla oynamadım o yüzden. Şöyle basalım şuradan. Bas bas. Son 1 kilometre. Ters yöne girdik. Çok güzel.
Tamam. Bu arada arkadaşlar arabanız... Ah, ne var, ne var, ne var, ne var? Hiçbir şey yok. Tampon dahi düşmüyor. Yani arabanın hızından bir kayıp yok yani. Bir sıkıntı yok. Aa, mesaj geldi. The Den House. The Den House'da benim satın aldığım bir yer derken bir görev geldi haritada. Videodan sonra o görevi yapacağım. <laughs> Çünkü bayağıdır bana görev gelmiyor haritada, şeyde göreve bak, artık görev yapmak istiyorum. Tüm haritayı dolaşıyorum. O görevde videoda geldi. Müthiş ya. Şöyle bu silahçıya geldik. Sohbet ede ede. Bakın silahçımız bu. Şimdi şuraya arabanızı park edin. Ya da bir yere istediğiniz gibi. Şuraya ben park edeyim şöyle. Biraz parçaladık arabayı ama sıkıntı yok. Şimdi burada elinizde silahınızın olması gerekiyor bu arada. En başta söylemeyi unuttum ama inşallah silah olmayan biri buraya gelmemiştir. Ben şöyle şununla dalacağım. Şöyle kapıya sıkın. Tamam, şimdi adam size saldırmaya başlayacak. Adamı öldürmeniz gerekiyor. Hatta şuradan, bu arada canım çok azaldı. Arkadaşlar size de şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu yapmak istiyorsanız ölümsüzlüğü açabilirsiniz. Ölümsüzlüğü ben PlayStation'da açmayı biliyorum. Hemen söyleyeyim size nasıl ölümsüzlük açılır. Sağ yön tuşu X, sağ yön tuşu, sol yön tuşu, sağ yön tuşu, R1, sağ yön tuşu, sol yön tuşu, X ve üçgene bastığınız zaman bakın 5 dakika ölümsüzsünüz. Şimdi dalın. Zaten adam size sıksa da bakın sıkıyor, canım gitmiyor. Zaten ölümsüzüm. Adamı öldürdünüz değil mi? İlk önce adamın üstünden para çıktıysa onu alın. Ya da silah milah. Onu aldınız mı? Şimdi burada siz tabancayla yapın bunu. Çünkü tabanca tek atıyor ya şu. Normal tabancayla yapayım ben. Benimki pembe. Şu kasanın böyle şu açılma yerine ateş ediyorsunuz. Ve bakın 95 lira geldi. Hemen gidelim. Şu kasaya da bunu yapalım. Kan olmuş bu kasa. Bu kasa yaptık. Bakın şu para çantası. Onu alıyorsunuz, 116 lira geldi. Peki. Bu ya sadece böyle oha. 200 lira için buraya kadar geldik. Hayır, 200 lira için buraya kadar gelmedik. Şöyle siz koşuyorsunuz, koşuyorsunuz şuraya kadar. Şu tanker oluyor. Hep burada bir tane tanker oluyor. Silahla artık işiniz kalmadı, onu da söyle. Aa, kaldı pardon. Bomba niye alıyorsun? Silah al. Ha. Silahla işiniz kaldı. Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bu tankerin şeyinden geçtikten sonra Böyle hızlıca koşuyoruz. Ölümsüzlükle işiniz kalmadı ama araba çarparsa ölmüyorsunuz yani. <laughs> Şu an bana araba çarptı. Arabanız bu arada burada duruyor. Bunda satın aldığınız bir arabayla gelebilirsiniz ya da fark etmiyor bunda. Şöyle geliyorsunuz. Bakın adam hala tabancayla. Adam hala burada ölü. Ama bakın bunlar yenilenmiş. Buna tekrardan sıkıyorsunuz. Para çantası bir yere düşüyor. Ha bakın şurada yerde. Alıyorsunuz 85 lira geldi. Çık şuradan çık. Aynısını buna da yapıyorsunuz. 95 lira geldi. Ya bu da şöyle, bu da bir taktik yani arkadaşlar. Öyle bir taktik. Video kaç dakika olmuş şu anda göremiyorum tamamen. İkinci para taktiğimiz buydu. Bu videonun burada sonuna gelelim. Hatta şöyle arabamıza sonuna gelelim. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar size şöyle bir şey demeyi unuttum. Videonun başında yeni bir intro vardı. Introyu beğendiniz mi? Intro nasıl? Aşağıdan yorumlardan introyu puanlayın 10 üzerinden. Haydi hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Abone olmayı ve video like atmayı unutmayın aşağıdan. Haydi görüşürüz. Bay bay.